Yok mu? Bir bakalım. Team Araştırma çok ilginç bir araştırma yapmış. Ben yani araştırmayı şöyle bir incelediğiniz zaman kafanız karışıyor. Onu size söyleyeyim ama güzel bir araştırma yapmışlar. Önce sizlere parti bazındaki paylaştıkları sonuçları paylaşayım. AK Parti 23-26 Nisan, bakın çok kısa bir zaman önce yapılmış anket sonucuna göre %35,9 bulmuşlar. CHP'yi 27,6 bulmuşlar. İYİ Parti'yi 11,5, HDP yani Yeşil Sol'u 11,2, MHP 7,5, Memleket Partisi'nin 3, Türkiye İşçi Partisi 1,2, Yeniden Refah 1,1. Şimdi bunu aklınızda tutun. Biraz sonra partilerin 3 ay içerisinde nasıl değiştiğini gösteren bir anketleri daha var. Ve tabii ki Cumhurbaşkanlığı seçim anketleriyle ilgili de birkaç anketleri var. Bence önemli. Bakılması gerekiyor. Bugüne kadar yapılmış anketler arasında bence en kafa karıştırıcısı. Yani çünkü bazı noktalarda tutarsızlık dersem anketin hani bilimselliğine zarar verici bir yorum yapmış olurum ama özellikle Cumhurbaşkanlığı ile ilgili bir anket var. Göstereceğim şimdi. Partiler böyle. Partilerin 3 aylık değişimlerini de özetlemişler. Şöyle büyük bir ekrana verelim. Daha rahat görün. En başta gördüğünüz sarı kısım AK Parti. Mart'ın 23'ünde 35,7'den bu 3 aylık süreçte o tarihten bugüne kadar 35,9'a kadar 0,6'lık bir oy artırımı yaşamış. Ama Nisan'da mesela Nisan'da 36,2'ye çıkmış, tekrar düşmüş. Pardon, Mayıs'ta tekrar düşmüş. Evet. Özür diliyorum. Nisan'ın ilk haftası bu. Nisan'ın ilk haftası, Nisan'ın son haftası diye yapmışlar. Okey. Şimdi oldu. CHP'de ise 25'ten Mart 23'te 25'lerden 25,5'lardan 27,6'ya çıktığı gözlemlenmiş. İyi Parti'ye dikkatli bir bakın. İyi Parti'de 8,6'ya kadar düşmüş Mart 20'de, Mart 23'te. Nisan ayının yani 23-26 Nisan'da da İyi Parti oylarını biraz toparlamış. Yani 13-14 çıkıyordu o genel anket ortalamalarında. 11,5'a kadar çıkarmış. Seçime kadar tabii bunu toparlayabilir mi? Bilmiyorum ama ben Akşener'in açıklamalarından toparlamaya çalıştığını anlıyorum. Yeşil Sol herhalde çok fazla değişmeyen ama bu Yeşil Sol ve diğer MHP AK Parti ile ilgili sonda bir yorum yapacağım. O kısmı da konuşacağız. Yeşil Sol'da da Mart 23'te 10,3 iken Nisan'ın son haftasında 11,2'ye çıkmış. Genelde böyle oluyor. Yeşil Sol yani HDP'de kararsız da kalan bir kısım var. Onlar ya seçime doğru birazcık daha partiye dönüyor. O yüzden oylarda bir miktar artış olabiliyor. MHP'de de aynı şey var bakın. Yani MHP'de de kararsız kısım. Onlar da tekrar dönmüş. Mesela 5,8 iken Mart 23'te Nisan'da yani seçim artık çok fazla bir zaman kalmamışken 15-20 gün kalmışken 7,5'a çıkmış, toparlamış tekrardan. Ben bu noktada MHP'nin bir miktar daha yükselebileceğini düşünüyorum. Yani bir miktar daha yükselebileceğini düşünüyorum. Çünkü genelde böyle oluyor. Yani kararsız bir seçmen, MHP tepkili bir seçmen duruyor kararsız da orada bekliyor. Sonrasında tekrar geri geliyor. Ama tabii büyük bir oran değil bu.
En ilgi çekici, biz burada günlerdir tartışıyoruz bu konuyu. Bazen bununla ilgili tartışmalar da oluyor. Memleket Partisi. Memleket Partisi Mart 23'te 7,6'ya kadar çıkarmış oyunu. 7,6'ya kadar çıkarmış. Nisan'ın son haftasında %3'e düşmüş. Yani o sıçrama vardı ya Muharrem İnce'nin o işte konuşmaları vesaire gündemde olduğu dönemde 7,6'ya kadar çıkarmış oyunu. 3'e kadar düşürmüş bu anket sonucunda. Ve burada yine Muharrem İnce ile alakalı önemli bir detayı paylaşmışlar. Hani Muharrem İnce diyordu ki ya kardeşim ben işte 3-5 almıyorum, şimdi 16 alıyorum diyordu ya. Evet, 16 aldığıyla ilgili TİM'in bir verisi var. Burada Erdoğan Mart'ın 23'ünde 42,8 alırken Nisan'da bu oy oranını biraz arttırmış, 44,4'e çıkarmış. Ama ben burada yine şeyi görüyorum. Muharrem İnce detayını aklınızda tutun. 16'nın kimlere gittiğiyle ilgili bir yorum yapacağız. Kılıçdaroğlu da Mart döneminde 39,9'dan inanılmaz bir sıçrama yapmış yani bu araştırmaya göre. Neredeyse 10 puana yakın oyunu arttırmış. 47,4'e kadar çıkarmış. Ama bu niye böyle arttı? Onu da şimdi konuşacağız. Niye bu kadar 8'lik bir pay var? Nereden geldi bu 8'lik pay? Muharrem İnce Mart'ın o bahsedilen tarihinde %16,2'ye kadar çıkarmış oyunu. Nisan'ın ilk haftasında oyu 12,1'e düşmüş. Nisan'ın son haftasında ise oyu 6,1'e kadar gerilemiş. Sinan Oğan'da 1,1, Nisan'da 2,1 olmuş. Şimdi Muharrem İnce'nin bu 16'lık oyu nereye gitti? Hiç şüphesiz çok ciddi bir kısmı Kılıçdaroğlu'na gitmiş. Yani bunun 7 puanı diyebileceğimiz bir kısmı Kılıçdaroğlu'na gitmiş. Geriye kalan 9'un bir kısmı Erdoğan'a gitmiş. Bir miktarı Oğan'a, ciddi bir kısmı da yine Kılıçdaroğlu'na gittiği kadarki olan kısmı da kararsıza dönmüş benim anladığım kadarıyla. Böyle ilginç bir tablo var. Hem Memleket Partisinin oyunda hem Muharrem İnce'nin oyunda. Bu çıktığı yayınlardan kaynaklı muhtemelen. Şimdi devamında şöyle bir şey sorulmuş. Muharrem İnce ve Sinan Oğan kimlerden oy alıyor? Hep Muharrem İnce diyordu ya kardeşim ben şeyden almıyorum. İşte muhalefetten çok oy almıyorum falan diye. Öyle değil. Muharrem İnce'ye soruyorlar işte kime oy verirsin? Erdoğan'a mı oy verirsin? Kılıçdaroğlu'na mı oy verirsin? O Muharrem İnce'ye oy vermezsen boş mu atarsın, kararsız mı kalırsın diye sormuşlar. Muharrem İnce'nin seçmeni demiş ki ben %26,4'ü Erdoğan'a veririm demiş. %60'ı, %60,4'ü Kılıçdaroğlu'na veririm demiş. 13,2'si de kararsız cevabını vermiş. Sinan Oğan bahsettiğimiz yine tahmin ettiğimiz bir sonuç. MHP seçmeninden oy alıyor ama yine MHP seçmeni kadar da muhalefetten oy alıyor diyorduk ya. Öyle bir tablo var. Sinan Oğan'da ise 34,7, Oğan 42,9. Kılıçdaroğlu 22,4 de kararsız şeklinde çıkmış.
Böyle bir sonuç paylaşmışlar. Şimdi bir anketleri daha var. Erdoğan en can alıcı anket bence bu. Çünkü burada bakın çok kafa karıştırıcı bir şeyle karşı karşıya kalacağız. Şimdiden söyleyeyim. Erdoğan ve Kılıçdaroğlu için ikinci tur sorulmuş. Ve hangi tarihten itibaren sorulmuş biliyor musunuz? Mayıs'ın 2022'sinden itibaren sorulmuş. Yani Mayıs'ın orada görünmediği için büyüttüm, şimdi küçülttüm, şimdi tekrar büyüteceğim. Mayıs'ın 2022'sinde Kılıçdaroğlu %39,8 oy alıyormuş. Erdoğan 37 oy alıyormuş. Şimdi o işte mega bir kararsız kitle var ya, ülkemizdeki mega bir kararsız kitle. Nisan'ın son haftasında bu oran Kılıçdaroğlu'nda 52,5'e, Erdoğan'da ise 47,5'e gelmiş. Bakın 39,8'den Kılıçdaroğlu 52,5'e, Erdoğan 37'den 47,5'e doğru yol almış. Ve aslında hani burada 50'den sonraki kısma dikkat ederseniz adaylığın birazcık daha netleştiği bölümlerde de bunu adlandırabiliriz. Ama şu ana kadarki bütün anketlerde Kılıçdaroğlu alabileceği en yüksek oyu almış bu Nisan'ın sonunda. Kampanya sürecinde oyunu biraz arttırmış. Erdoğan'sa en yüksek oyunu ne zaman almış? Aralığın 2022'sinde 49,8 olarak yapmış. Şimdi ise 47,5'e kadar düşmüş. Buradaki anket sonucunda. Kafa karıştırıcı anket şu. Burada ikinci tura kim kalırsa diye sormamışlar. Kim kazanır diye sormuşlar. Yani algı nedir? Hani sen kime oy verirsin şeklinde değil. Sence kim kazanır diye sorulmuş. Yani mesela şöyle düşünün. Bir kişi var muhalif ama diyor ki ya yine Erdoğan alacak. Bu sorulmuş. Bu sorulduğunda da şöyle bir sonuç çıkmış. Kim kazanır konusuyla alakalı. Mart 23'te Kılıçdaroğlu kazanır diyenler 48,3, Erdoğan kazanır diyenler 51,7. Bu Nisan ayında 53'e çıkmış Erdoğan'da. Kılıçdaroğlu'nda da 47'ye düşmüş. Yani algı olarak yani ben şuna oy veririm diye cevapladıklarında Kılıçdaroğlu önde görünüyor. Hani kim oy verir denildiği zaman Kılıçdaroğlu önde görünüyor. Ama kim kazanır diye sorulduğundaysa, hani bu algısal olarak bir durum, kim kazanır, sence kim kazanır diye sorulduğundaysa Erdoğan önde görünüyor bu anket sonucuna göre. Şimdi burada <laughs> biraz uzun bir anket oldu ama önemli olduğu için paylaşıyorum. Milletvekili sayılarına bir bakalım. Hangi partinin ne kadar milletvekili olacak? Yine burada bakınız Mayıs ayında Cumhur İttifakı olarak 256 milletvekili çıkarıyorlar. Nisan'ın ilk haftasında 302 milletvekiline kadar bu rakamı toparlıyorlar. Meclis çoğunluğunu elde ediyorlar. Fakat Nisan'ın son haftasında bu rakam 290'a kadar düşüyor. Millet İttifakı Mayıs'ın 2022'sinde 276'ya kadar yükselirken Nisan'ın son haftasında 237 milletvekiline düşmüşler. 237'ye oranla 290'lık bir şey. Emek ve Özgürlük İttifakı'nda ise 68'den 73'e çıkarmış Nisan'ın son haftasında milletvekili sayısını. Memleket Partisi de Hiç vekil çıkaramıyor. Sadece Mart'ın ikinci haftasında 22'ye çıkarmış. O patlama yaşadığı oylarda o tekrar sıfıra düşmüş. Bu seçim sisteminden de kaynaklı. Birkaç soru daha sorulmuş. Hanenizin ekonomik durumu 5 sene öncesine göre nasıl diye sorulmuş. Daha kötü diyenler 52,9. Aynı diyenler 23,2. Daha iyi diyenler 23,9'muş. Muhalefet seçimi kazanırsa, iktidar değişirse sizce Türkiye'nin ekonomik durumu bir yıl sonra ne olur diye sorulmuş. 32,7'si daha kötü olur demiş. 28'i aynı olur demiş ekonomiyle alakalı. 39,3'ü de daha iyi olur diye cevap vermiş. Muhalefet seçimi kazanırsa ne olur konusunu böyle cevaplamışlar.